Merhaba, arkamda bir doğal taş ocağı var. Peki bu ocak sizce başka bir şeye dönüşebilir mi? Gelin bakalım. Doğal taş çıkarılırken doğaya zarar veren herhangi bir madde kullanılmaz. Faaliyet bitince saha rehabilite edilir. Rehabilitasyonun çok güzel örnekleri vardır. Bir tanesini peyzaj mimarı Yasin Otuzoğlu ile birlikte gezdik.
Evet, biz şu anda Fransa Nantes'ta 17. yüzyılda taş ocağı olarak işletilmeye başlayan 35 hektarlık bir alandayız. Daha sonra bir süre farklı endüstriyel amaçlarla da kullanılmış. Sonrasında burası Nantes Belediyesi'nin tasarrufuna geçmiş bu arazi. İlk arazi de belediye yetkilileri tespit yaptığında buradaki taş ocağındaki mevcut durum ve bu aynaların sıcaklığından dolayı bu bölgenin belediye kent içerisindeki diğer alanlardan bile yaz döneminde 2-3 derece daha sıcak olduğu tespit edilmiş. Bunun üzerine belediye buraya bir rehabilitasyon planı hazırlamış. Yani burayı yeniden kente yakın olması nedeniyle işte kentteki insanların da kullanımına uygun bir şekilde bir proje çizdirmiş. Bu projenin iki tarafını görüyoruz biz. İlk girdiğimiz tarafı, şelalenin olduğu tarafı projenin 2018 yılında tamamlanan kısmı. Sağımızda gördüğünüz tarafta şu anda yapımı devam eden ve tamamlanmak üzere olan kısmı iki etapta yapılmış. 70'in üzerinde ağaç türü kullanılmış. Tropik ağaçlardan işte meyve veren ağaçlara kadar çok farklı türde çalılar kullanılmış. Çok zengin bir bitki örtüsü oluşturulmuş. Parkın girişinde aldığımız bilgilere göre burası bu dönüşüm yapıldıktan sonra kent merkezinden 4 derece daha serin bir alan olmaya dönüşmüş. Şu anda sağımızda gördüğünüz yerlere de kentin içerisinde dağcılık merakı olan insanların tırmanış ve profesyonel tırmanma için kullanabileceği şekilde şu anda oradaki kişiler çalışma yapıyorlar. Oraya işte şeylerin, kancaların bağlanacağı şeyleri yapıyorlar. Bir macera parkı şeklinde düzenleniyor. Şu aşağıda gördüğünüz geniş taş yüzey 700 metrekarelik bir su parkı. Çocukların suyla oynayabileceği bir su parkı olarak düzenleniyor.
Çevreyle uyumlu madenciliği destekliyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi. Başka madencilik mümkün.